Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bugün sizlere on numaralı kader çarkını anlatacağım. Kader çarkı bizim sevdiğimiz bir e, karttır. Tek başına tabii. E, daima yanına gelen bir kartla yorumlanmalıdır. E, kader çarkını sadece e, tek, tek kart olarak kullanırsınız. Hani bu işi yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım dediğinizde kader çarkını belki çekebilirsiniz. Ama dediğim gibi bizim bazı e, tek başına kullanılmamalıdır. Bizim bazı kartlarımız e, yanına destekleyici bir kart ister arkadaşlar. Yani mesela değnek sekiz, e, kader çarkı. Çünkü değnek sekizde de e, belki hatırlarsınız oklar böyle gidiyordur. Ya da değnekler yere saplanmak üzere havadadırlar. Onlar bir yere saplanacaktır arkadaşlar. Ama nereye saplanacaktır? İyi midir, kötü müdür? Onun yanına gelen kartla yorumlarız. Ee, mesela şey de böyledir. Ee, kader çarkı da böyledir. Kaderin çarkı dönecektir ama ne tarafa dönecektir? Bunu yanına gelen kartla yorumlarız. Bunu böyle küçük bir örnek e, vermek istersem e, şuradan bir kart çekeyim hemen. Mesela yıldız kartı geldi. Atıyorum. Burada yıldız kartı geldiğinde evet kaderiniz çok parlayacak. Zaten bu iki kartı yan yana gördüğünüzde arkadaş şans sizden yana yani. Hani yürüyün gidin <laughs> gibi. Ee, ama e, yanına mesela farklı bir kart gelsin. Şu anda bir bakıyorum. Evet. Mesela Tılsım beş geldi. Buradaki kaderin çarkı size e, yokluk olarak dönecektir. beş zaten daha önce, önce de anlattığım gibi beş dengesiz bir sayıdır ve e, kaosun sayısıdır. Burada hem beş rakamından mütevellit hem e, tılsım beşin anlamından mütevellit. Burada bir yokluk yaşayacağınızı, yani kaderin aslında kötü kadere dönüşeceğini söyleyebiliriz. Bunu da buradan ses ettikten sonra şimdi e, kader çarkının ayrıntılarına gelelim. Astrolojik olarak e, Jüpiter gezegeniyle, gezegeniyle ilgilidir. Özür dilerim. E, bu da bize dediğim gibi şans, bolluk, bereket gezegeni olarak, kartı olarak yansır. Ama e, şöyledir. Dediğim gibi e, Jüpiter yanına geleni büyütür arkadaşlar. Yani bu astrolojide de böyledir. Yanına geleni büyüten bir gezegendir. Bu yüzden de yanına hangi kartın geldiği, hangi enerjiyi büyüttüğü bizim için önemlidir. Yanına muhakkak bir kart çekilmelidir. Şimdi arkadaşlar daha ayrıntılı bakacak olursak on rakamıyla bir anlatayım. on rakamı e, bizim artık tamamlanma sayımızdır. Numerolojik olarak on rakamı tamamlanmanın olduğu bir sayıdır. E, bunun içinde on rakamını gördüğümüz yerlerde, başka kartlarda da görürsek bir tamamlanma yaşanmak üzere olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi e, ve on rakamını da yani bizim normal e, Roma rakamıyla değil de normal anlamda yazarsak bir ve sıfırdır. Yani sıfırı taşırken orada sonsuz potansiyeli de taşır. Çünkü sıfırın e, sonsuz ham potansiyel anlamı vardır ve sonsuzluktur, döngüdür, değil mi arkadaşlar? Burada bunu nerede görüyoruz? Bakın e, kader çarkında görüyoruz. Yani sıfırın o potansiyelini taşıyor burada ve biri görüyoruz. E, burada ben bunu bu şekilde yorumluyorum. E, burada elinde kılıç tutan bir sfenksi görüyoruz. Buradaki sfenks e, bizim deyimimizle kamil kişidir. E, ilahi adaleti taşıyan kişidir. Artık o kader çarkının üzerine çıkmıştır. Çünkü sonsuzluğun ölümsüzlüğüne ulaşmıştır. Yani bu ne demektir? Artık onun dünyevi kaygıları yokturdur. Yaradanına ulaşmıştır. Buradaki e, asıl merkezde olan, hatta şurada şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle kader çarkının ortasında e, Tanrı'nın okunamaz ismi yazdığı söylenir. E, ve merkezde de o vardır. Yani asıl amacımız Joker'in buradaki yolculuğuna ilahiye ulaşmaktadır. Merkezde ilahi vardır. Bizim de dünyaya gelişimiz bu şekildedir ya. Hani e, dinimizde de söylediği gibi yine ona döndürüleceksiniz der. Yani ondan geliriz, yine ona döneriz. Burada bir döngüyü tamamlarız, değil mi? Ondan geliriz. Kader çarkımızda, dünyamızda görevlerimizi tamamlarız ve yine ona döneriz. E, buradaki Tanrı'nın isimleri e, Yed, Hev, Vav ve Hev olarak Tenkrak, e, daha doğrusu bunun söyleyişi biraz zor. Tetrak Gammon deniliyor arkadaşlar bu e, harflerin şey okunuş şekline, daha doğrusu bu dizilişine. E, burada Tanrı'nın isimleri vardır. E, bunlar hani bizim, hatta bizim dinimizde de vardır. Hani doksan dokuz adı vardır. Bir ismi sır, sırlıdır yaratıcının. Burada o e, ismin sırrı olduğu söylenir. Çünkü kader çarkı onun planı üzerine kuruludur.
Ee, burada e, Tora kelimesini görürüz arkadaşlar ya da Taro olarak da okunur diğer taraftan gittiğimizde. E, soylu yol ya da kralın yolu gibi anlamları vardır. Burada e, sekiz köşeli e, kader çarkının içerisinde sekiz tane böyle yönlerin olduğunu görürüz. sekiz rakamı yine bize döngüsellikten açılır. E, içinde arkadaşlar e, hava, toprak, su ve ateşi simgeleyen e, element, yani bu e, elementleri simgeleyen özellikler vardır. Ama bunun simyasal karşılığında semboli, semboli, e, sembolojiler vardır. Özür dilerim, burada dilim sürçtü. Ee, bir de şeyin simyasal olarak bunların karşıtlığı vardır. Civa, sülfür, tuz ve suyun sembolleridir arkadaşlar bunlar da e, simyasal olarak karşılığına baktığımızda. Şimdi arkadaşlar burada e, aslında şeyi görüyoruz. Hani bulutların üzerinde sanki hani böyle göklerde alınan bir karar varmış gibi. İşte dört, yani bir rivayete göre bu Aden bahçesini, yani cenneti koruyan dört büyük meleğin işaretidir, sembolisidir. Özür dilerim. Burada e, ama bir rivayete göre de bunlar ateş, su ve topraktır. E, bunlar e, su burada insan şeklinde figüre edilmiş. Su e, buradaki su elementini sembolize eder insan. Kartal havadır. Aslan ateştir, boğa topraktır. Tabi bunlar sembolizi, e, astrolojik olarak da sembolize edilmiştir. Yine dört elementten yola çıkarak, hani dört elementin temsil ettiği astrolojik burçlara bakaraktan yine toprak grubu, su grubu, hava grubu ve ateş grubu burçları da e, burçları da temsil ettiğini söyleyebiliriz. Onun dışında burada e, yani Mısır inanışına göre burada Anubis vardır. E, burada da Tip, Tibion vardır. Anubis e, yer Mısır, yani Mısır tanrılarından yeraltı dünyasının e, tanrısıdır. Ölüler dünyasının tanrısıdır. Yılan şifadır Anubis. E, ve iyiyi temsil eder. İyi ve kötüyü temsil eder. Bunun böyle yukarı doğru çıktığını görüyoruz ama bu çark dönecektir, değil mi arkadaşlar? Kader çarkı sürekli dönmekte olan bir çarktır. E, aptal yani Joker buraya geldiğinde artık e, Kamil insan olma yolunda önemli bir vazifesini eline almıştır. Çünkü bu meleklerin elinde defterler tuttuğunu görüyoruz. Bunu yirmi bir numaralı dünya kartına geldiğinde bu defterlerin olmadığını göreceğiz. Çünkü burada tebliğ edilen görevler, burada görevleri tebliğ ediyor. Artık uzun bir yolculuğa çıktığında yirmi bir numarada da artık tamamlanmış olacak. Artık insanı kamile ulaşmış olacak. Artık o olgunluk mertebesinde olacak. Dolayısıyla buradaki Sphinx'in bize temsil ettiği gibi şimdi insani hırslarımız vardır. Ee, tabii ki Joker bu yollardan da işte bağımlılıklarından kurtulacak, duygularında boğulacak, asılan adamdan geçecek. Bu tarzda bu yolda, yani insanı kamil olma yolunda bunlardan geçip artık bu düzeye çıktığımızda neyi öğreneceğiz? Tanrı'nın o gizli ilmini öğreneceğiz. Sırrıyla beraber, sırlı ismiyle beraber. Ama bir rivayete göre derler ki, burada e, simyacılığın da sembolojisi olduğu için diyorum. E, simyacılar hani işte toprağı altına çevirme ya da bir metali altına çevirme sırrına erişirler. Buna Allah'ın gizli ilmi sayesinde erişirler. Ama derler ki bunu kimseye söylemezler o ilme erişenler. Çünkü o yol öyle bir yoldur ki artık o yola erişen insanların hani her şeyi altına dönüştürme hırsları kalmamıştır. Artık insanı kamil olmuşlardır. Çünkü Allah'ın gizli hazinesine ulaşmış, yani kendisine ulaşmışlardır. Dolayısıyla onların artık dünyevi e, ihtiyaçları kalmamıştır. Bu da bize neyi gösterir? O mertebeye gelmiş insanların, yani kader çarkından çıkmış insanların üstün bir bilgiye, ölümsüzlüğe, ya ölmeden önce ölünüz derler ya, artık o ölümsüzlük bizim tabir ettiğimiz ölümsüzlük değil. Artık o dünyayla bu dünya, metafizikle dünya alemi, maddi dünya aleminin üstüne çıkmış bir bilge vardır insanı kamilde. Dolayısıyla oraya çıkmış insan kader çarkını artık istediği yöne döndürebilir. Burada ister yukarı çıkar, ister aşağı çar, e, çevirir. O çark artık onun eline geçmiştir. Kaderimizi de elimize almamız böyledir. Ama bu hangi olgunluktan sonra geliyor bize? Ermişten sonra geliyor. Burası önemli çünkü ermişte kendini tanıyor insan. Mevlana'nın da bize dediği gibi, hatta Yunus Emre'nin dediği gibi ilk önce insan kendini dinlemeli, kendini bilmeli, sonra yola koyulmalı. E, hatta e, böyle kısaca değinmiş olayım. E, hafta sonu bir böyle e, kısa şey dinledim. Böyle bir YouTube'da bir anlatı dinledim. E, şu an ismini hatırlamıyorum ama birçok savaş taktiği veren çok ünlü bir Seng Yu'du. İsmini yanlış söylüyor olabilirim. O yüzden tam teyit etmeyeceğim burayı. E, Çinli bir e, savaşçının anılarını anlatıyor ama bir kitabında savaş taktikleri veriyor. Savaş taktiğini Sezar'dan hatta olası Atatürk'e kadar e, ondan yararlanıldıklarını e, söylüyorlar. E, ki onun böyle e, ilk önce hani iyi bir savaşçının kendini inisiye etmiş iyi bir kamil olgun insandan geçtiğini söylüyor. Çünkü diyor kendinizi bilmeden, zayıflıklarınızı bilmeden, nerede hüzünlenip nerede hani öfkeleneceğinizi bilmeden bir savaş taktiği yapmak mümkün değildir diyor. Burada önemli bir şey bize söylüyor. Yani kaderin çarkını bunu savaş kazanmak ya da başka bir şey olarak aldığınızda ya da başarı, bunu döndürmenin en büyük sırrının kendini bilmekten geçtiğini söylüyor. Bu yüzden kader çarkından önce ilk önce Ermiş'e geliyor aptal, yani Joker. Sonrasında kader çarkını döndürecek. Artık o çark dönmeye başladı. Bunu arkadaşlar şöyle bazı Corny Kenner'ın destesinde de şu şekilde de alabiliriz. E, Corny Kenner'ın destesinde e, mesela böyle işte çarkın başında düşünen birisi vardır. Hem gençliği hem çocukluğu vardır. Çünkü burada hem ilahi üçlemeyi de görürüz arkadaşlar. Burada şu vardır. E, yani insanoğlu üç evreden geçer. E, çocukluğu, gençliği ve yaşlılığıdır. Ondan sonra burası biter. Sonrasında çark yine döner. Yine bir ölüm ve yine bir başlangıç geçer bize. Yani bu çark sonsuza kadar e, döner. Ben bir arkeoloğum aynı zamanda. Daha doğrusu arkeoloji öğrencisiyim şu an. İnşallah yakın zamanda arkeolog olacağım. Mesela insan döngülerini görüyoruz. Yani milyonlarca yıl öncesinden hani bu zamana kadar geçen süreyi inceliyoruz ama hani tarih tekerrürden ibarettir derler ya, aslında dünyadaki yaşanmış olan insanların izleri de e, yaşamış medeniyetlerin döngüleri de hep aynı olmuş. Yani gerçekten tekerrür etmişler. Çünkü neden? Bu çark hep dönüyor arkadaşlar. Dönme metaforu ve bu sıfır bizim için çok önemlidir ve her şeyde vardır. Hatta Mevlana'nın kendisini dönerek Sema etmesi de bu yüzdendir. Çünkü her şey döner, her şey bir döngüdedir. Kader çarkının da en önemli anlamlarından birisi de budur. Bazen kötülük yukarı çıkar, iyilik iner. Bazen e, iyilik yukarı çıkar, kötülük iner. Aynı zamanda yaşamın ve yeniden doğuşun da sembolüdür. Çünkü ölümden sonra biliriz ki yeni bir hayat bize tekrar tebliğ edilecektir. Kader çarkı ile ilgili söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, sizin başka söylemek istediğiniz ya da işte, e, yorumlarda merak ettiğiniz bir şey olursa bana yazabilirsiniz. E, dersleri birazcık geciktirdiğim için çok özür dilerim. Bunun yüzden bu hafta olabildiğince ders videosu atmaya çalışacağım. E, kendinize çok iyi bakın, iyilikle bakın. Dilerim ki kader çarkınız hep iyi yöne döner. Ama kötü yöne dönse bile üzülmeyin. Çünkü sırada iyi şeyler vardır. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle. Namaste.